İslam'ın gereğini yerine getirmeyenler hmm. devlet ya da insanlar tarafından cezalandırılabilir mi? Yani İslami bir yapıda namaz kılmayan birini biri cezalandırılır mı ya da böyle bir toplumda ateist birinin yaşam şansı olur mu? Elbette ki olabilir. Ateistin de başı şey olur. Bakara suresinde görüyoruz diyor ki dinde zorlama yoktur. Doğrulukla sapıklık birbirinden ayrılmıştır. Yani isteyen inansın, ister inanmasın şeklinde Bakara Suresi, e, Gaşiye Suresi'nde de görüyoruz. Sen öğüt ver. E, sen öğüt verensin ancak onların üzerinde bir zorba değilsin, zorlayıcı değilsin diyor ayet. Fakat Kur'an'da çok açık şekilde bu ifadeler geçerken işte namaz kılanını zorlamak, oruç tutanı zorlamak fıkıhçıların bir kısmı böyle yorumlar yapmışlardır. Fakat bunlar Kur'an'a terstir. Siyasi yapıların içerisinde o belli düzeni sağlamak için Niye? Diyelim ki adam Müslüman bir toplum. Burada başka toplumlardan sızan olursa bu ileride öbür topluma casusluk yapar, eder, bu toplumun düzenini bozar gibi endişelerle... Hı hı. ...bazı insanlar diğer dinlere inanmayı veya o, o inananların belli ibadetleri yapmaması gibi şeylerle ilgili... ...Kuran'a aykırı bir şekilde zorlayıcı yasaklar koymuşlar. Bunlar tamamen İslam'ın özüne aykırı. Bir de şuna bakalım... Peygamberimizin döneminde Kur'an'da birçok görürüz. Peygamberimizde Kur'an'da alay ifadeleri geçiyor. O dönem nasıl alay edildiğini yapıyor. Kur'an'la alay ediliyorsa siz onlar alaydan vazgeçene kadar onların yanından ayrılın diyor Kur'an. Ha siz Kur'an'la alay edildiğini görürseniz alın onlara e, iki tane ok atın. Kellelerini kesin demiyor. Çok ezanla önemli. alay edildiği geçiyor Kur'an'da. O ezanla alay edeni yakalayın dilini kesin şeklinde Kur'an'da bir ifade geçmiyor. Yani o Onlara nasıl cevaplar verileceği kimi zaman, kimi zaman onlara aldırış etmeden Müslümanların geçmesi şeklinde. Kur'an'da birçok onlarla nasıl muhatap olacaklarıyla ilgili ifade var. Ama tek bir yerde bile bu İslam'ı inkar eden, İslam'la alay edenleri yakala, kes, biç şeklinde en ufacık bir ifade yok. Ve diğer taraftan da peygamberin zorlayıcı olmadığı, ibadetlerin zorla uygulanamayacağı geçiyor. Tamamen belli siyasi otoritelerin yaptığı yorumlardan, bu şekilde şeyler çıkmıştır. Mesela mürtet olan İslam'dan çıkıp başka dine geçen işte katli vaciptir falan filan denmiş. Bunların hepsi Kur'an'a aykırı, Kur'an'ın ifadeleriyle çelişen bir şey. Ya Allah dinini nasıl koruyacağını bilmiyor mu? Bizim haddimize mi kalmış? Allah diyor ki isteyen inanır, isteyen inanmaz. Sen zorlayıcı değilsin diyor. Yok ben o İslam'dan döneni keserim diyor. Evet. Yani böyle bir mantık, böyle bir şey olabilir mi? Bunu az aklı sıra İslam'a yararlı olmak için veya da kendi siyasi işte düzenlerini korumak için uyduranlar aslında İslam'a zarar vermişlerdir. Hem de Kur'anla çelişmişlerdir.